Arkadaşlar merhaba. 2021 yılında çıkmış AYT polinom sorusunu hep beraber çözelim arkadaşlar. Sorumuz farklı tarzda bir soru. Kolay değil. Ama çözeceğimiz farklı yöntemler var tabii ki. Şimdi burada bize ilk önce px polinomunun büyük eşittir x demiş. Şimdi biz bunu grafik şeklinde düşünürsek arkadaşlar, bakın şu şekildeki koordinat sistemimizi düşünelim. X ve Y. Ve y eşittir x doğrumuz olsun. Y eşittir x doğrumuz bu. Bizim polinomumuz px büyük eşittir x demiş. O zaman bizim polinomumuz bu grafiğin üst bölgesinde olmalıdır. Sonra 1 için 1 demiş. Bakın şurası 1. Şurası 1. Y eşittir x üzerinde olur bu nokta. Özellikle verilmiş. Sonra 3 için yine y eşittir x doğrusu üzerinde verilmiş bir 3 noktası var. Şimdi bizim grafiğimiz öyle bir grafik olmalı ki bu çizdiğimiz doğrunun altına inmemesi lazım. Yani bir noktasına bu grafiğimiz gelecek, geri yukarı çıkacak. 3 noktasına gelecek, geri yukarı çıkacak. Yani şuralarda parabolik bir görüntü olacak arkadaşlar. Parabolik bir görüntü olması demek çift katlı kökünün olması anlamına geliyor. Yani biz px polinomumuzu şöyle yazarsak px eşittir. Kökü 1 olan denklem x eksi 1'dir. Çift katlı olursa parabolik olduğu için kare deriz. Kökü 3 olan denklem x eksi 3'tür. Çift katlı yani karedir. Baş katsayısının ne olduğunu bilmiyoruz. A diyelim. Sonra 1 yazdığımda bu denklem 0 olur. 3 yazdığımda da bu denklem yine 0 olur. O zaman bu denklem 1 yazdığımda 1, 3 yazdığımda 3 olması için buraya artı 1 x yazmamız lazım. Ve sonra bizim burada a'yı öncelikle bulmamız gerekiyor arkadaşlar. A'yı bulmamız için de bize bakın P2 eşittir 4 demiş. O zaman biz 2 yazıp 4'e eşitleyelim. A çarpı 2 yazarsam 2 eksi 1 1, 1'in karesi 1. 2 eksi 3 eksi 1, eksi 1'in karesi 1. 2 yazarsak 2 eşittir 4. Ve buradan biz a'yı 2 olarak bulmuş oluruz. O zaman bizim px polinomumuz ortaya çıkmış olur arkadaşlar. A'mız 2 ise 2 çarpı x eksi 1'in karesi x eksi 3'ün karesi artı x olur. Bize sorulan değer arkadaşlar P4 değeridir. O zaman P4 değerini de bulmak için x yerine 4 yazarsak arkadaşlar 2 çarpı 4 eksi 1 3'ün karesi 9, 4 eksi 1, 4 eksi 3 1 artı 4, 18 artı 4 cevabımızı 22 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Peki grafik çizmeden bu soruyu nasıl yapabilirdik? Bakın grafik çizmeden de şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi biz kökü 1 ve kökü 3 olan bir denklem var. Şöyle tabloyu çizdik diyelim. Şurası 1 ve şurası da 3 olsun arkadaşlar. Şimdi biz bu denklemde Bakın x'i bu tarafa attığımızda px eksi x büyük eşittir 0. Yani bu ifadenin her zaman pozitif olması lazımmış. Her yer artı olmalı. Yani artı, artı, artı olmalı. O zaman bu devamlı artan. Hiç eksi yoksa o zaman buraların çift katlı kök olması lazım arkadaşlar. 1 ve 3'ün çift katlı kök olması lazım. Çünkü işaret bakın hiç değişmemiş. O zaman buralar çift katlı kökse biz denklemi bakın şu şekilde yine aynı şekilde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Kökü 1 olan denklem x eksi 1 çift katlı, x eksi 3 çift katlı ve burada bakın bir x var. Bu x'i de buraya koymuş oluyoruz. Ondan sonraki kısım yine aynı şekilde 2 yazdığımızda 4. Buradan yine a'yı buluyoruz ve sonra P4'ü sorduğu için de 4 yazabiliyoruz. Bakın burada ya grafik çizeceksiniz ya da tablo gibi düşüneceksiniz sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 2021 AYT yılında çıkmış olan polinom sorumuz bu şekilde. Polinomlar TYT'de de çıkabilir, AYT'de de çıkabilir arkadaşlar. 2021'de AYT'de sorulmuş. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar, hoşça kalın.